Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de ıspanak yemeği yapacağız. Çok güzel, lezzetli, kolay bir tarif. Öncelikle ıspanaklarımı ben güzel yıkadım, sirkeli suda beklettim. Şimdi şöyle doğruyorum. Yarım kilo ıspanağımız var. Ben hepsini bu şekilde doğrayıp hazırlıyorum arkadaşlar. Ocağımızın altını açtım. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Bir tane de soğanımızı yemeklik doğradım. Onu da katıyorum. Kavurmaya bırakıyorum soğanımızı. Şöyle beş dakika kavurduğumuz soğanımızın içine şöyle bir tane sivri biber ekliyorum. İnce doğradım. Şöyle iki tane de kırmızı kapya biber ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Biberimizle soğanımız beş dakika kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Güzel kokusu çıkana kadar onu da şöyle iki dakika çeviriyorum. Şöyle yarım çay bardağı bulgurumuzu ilave ediyorum. Şöyle bir iki çevirdikten sonra üzerine çay bardağıyla bir buçuk çay bardağı da su ilave edeceğim. Şöyle bir buçuk bardak su ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da tuz ilave edeceğim. Şöyle tuzumuzu da ilave ettikten sonra altını kısıp bir beş dakika pişireceğim, demlendireceğim.
Şöyle bir beş dakika pişti bulgurlarımız, şiştiler. Şimdi ıspanağımızı üzerine ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra geri kalan ıspanağımızı da üzerine koyuyorum. Şöyle tenceremizin ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Biraz daha pişecek arkadaşlar. Yemeğimiz pişti artık arkadaşlar. Altını kapatıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Üzerine hazırlamış olduğum yoğurtlu sarımsaktan döküyorum arkadaşlar. Gerçekten harika bir yemek oluyor. Muhakkak sizler de bu yemeğimi denersiniz. Şöyle toz biber yaktım üzerine. Bunu da döküyorum. Yemeğimiz artık hazır arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.